Cansu Dere film çekimleri biter bitmez soluğu tatilde aldı, paylaştığı kareler ile genç kızlara taş çıkarttı. Ünlü oyuncunun bikinili pozlarına kısa sürede takipçileri tarafından yüzlerce beğeni yapıldı. Geçtiğimiz yıllarda, Eyşan karakterine hayat vermesiyle akıllara adını kazıtan Dere. Asya karakteri ile sezona damgasını vurdu, uzun yıllar boyunca mankenlik mesleğini yerine getiren Cansu Dere. Ezel dizisinde karakteriyle hafızalarda yer etti.
Eyşan.
Halen daha pek çok kişi tarafından sevilerek izlenen Ezel'de Cansu Dere'nin can verdiği Eyşan, öyle bir karakterdi ki, seneler sonra dahi adından söz ettirmeye devam ediyor. Ünlü oyuncu, bu kez de canlandırdığı Asya karakteriyle akıllara kazındı. Asya karakteri ile de adından kısa sürede söz ettirmeyi başaran ünlü oyuncu, Eyşan, geri döndü dedirtti. Asya karakterinin çıkışları ile sosyal medyada sık sık, Eyşanlar ölmez şekil değiştirir, yorumları yapılmıştı. Harika bir kadın Cansu Dere büyük bir hayran kitlesine sahip.